Çekiyor mu? Ne?
Attın.
Anlamadım.
Güzel mi?
Ne diyor anlamadım. Ha, çektin mi de? Hemen az bir şey mi çekiverdim be?
Bir dakika.
Karaman diye yaz.
Karım
He. Kız nereye çektin şöyle? Tutup da karşıyı çekmedik ki.
Yandan çek.
Ha öyle mi? Bir dakika.
Bir de önden çek, hangisi güzel olur.
Arada çek. Arada şöyle karşıyı da çek. Yana da çevir, karşıya da çevir.
Amcayı da çek.
He.
Hüh. Amcayı da çek.
Oh, benim
Arkadan şöyle önü de çek, şöyle şöyle çevir. Yandan çek.
Yok, bizi çekmesin de seni çeksin.
He? He.
Amanın yola böyle gidenler hep çekip çekip atıyor.
Ben bile
Evet.
ben bile ne
Bizim köyde nohut yoluyorlar. Bir de müzik koymuş. Bir de hızlandırmış üstüne nasıl yaptıysa. Güzel olmuş, hoşuma gitti. Ondan sonra tavada patates kızartıp müzik koymuş. Nasıl yapıyorlar onu bilmiyorum.
Ben o sıra ardına saklandım, bir şey de gördüğüm yok. Ha.
iyi.
Öne çek şöyle, beni de çek.
Ben bile ne iyi, iyi çekiyorum. Oh, ne güzel çıktı vallahi. Benim kamera da güzel çıkıyor.
Hepsini biliyor maşallah. Biz bilmiyoruz.
Bilir, bilir. Anlamayız.
Vallahi ben öyle çekiyorum.
Sen de mi çekiyorsun?
He, benim 60 saniyeden fazla çekiyor.
Bak da çekiyor ha. Beni de çek oğlum ara sıra.
Tamam.
Ha. Bir yandan şöyle şöyle çek, karşıyı çek.
Ben çekiyorum.
Bak vallahi. Benim ablanı çek.
Bir de şöyle arkayı çekiyorum.
Yo, beni çek. Bizi çek. Ha, önü çek, dedeni çek, önü çek.
Şuna göstereyim.
Kendini de çek.
Kamerayı döndürmem lazım onun için.
He? Ha, bu mu?